Bugün bir başka uyanacaksın doğan güne. Tüm ülkenin senin şehrini izlediğini hissedeceksin. Bu yüzden daha fazla koşturup daha fazla yorulacaksın. Ayakların yorulsa da yüreğinin sesi daha fazlası için sana güç verecek. Yediden yetmişe bu şehrin emanetine sahip çıkmak senin kutsalın olacak. Ufka doğru yol aldıkça bileceksin ki o yolda yalnız değilsin. Ne kadar yorulursan yorul, buna değecek. Kadim bir medeniyetin yükseldiği bu toprakların hak ettiği değere ulaşması için çok beklediğini bileceksin. Ve şimdi tam vakti olduğuna şahitlik edeceksin. Mevlana'nın, Şems'in, Hoca Nasreddin'in, Sadreddin Konevi'nin ve tüm gönül erenlerinin iktidara yeniden geldiğini göreceksin. Zafer günü geldiğinde mutluluk sadece yüreğine değil, yüzüne yansıyacak. Birken bin olup yüz binlerle şehrin için birleşeceksin. Her şehre nasip olmayan bir duygu kaplayacak Konya'yı. Konya için değerli ne varsa onda bulacaksın. Ona Konya'nın ta kendisi gibi bakacaksın. Bileceksin ki başbakan senin gibi bir Konyalı, Konya'nın evladı. Ve onun arkasında senin, benim, bizim, hepimizin duası var. Hadi Konya, başbakanına sahip çık.